Selamünaleyküm beyler. Şimdi Almanya'da size natur döneri nasıl yapıldığını size göstereceğim. Bu gördüğünüz süt danadır. Bu gördüğünüz süt dana. Şimdi bununla size natur döner takacağım.
Konuş konuş.
Evet, şimdi bu çekilmiş süt danası. Şimdi baharatlamaya geçiyorum.
Baharatımız gelsin.
Baharat versene. Yoğurtlu ver. Oradan.
Baharat.
İlk önce bu baharat, gördüğünüz baharat şöyle yoğurt katıyorum. Natur döner sadece yoğurt yer. Su mu yok bunun içinde. Bu natur dönerdir.
Konuş. Kendine tarif et.
Evet.
Sen Konyalıyım.
Devam.
Evet. Görüyorsun şimdi yoğurdun üstüne süt seriyorum şöyle. Evet bak. Yedirmek şartıyla şöyle.
Evet.
Yediriyorum şöyle. Şimdi bunun baharatını da atacağız. Gördüğünüz natur döner budur işte. Öyle öbür dönerlere benzemez öyle. Sos dolu, su dolu, şey dolu. Gördüğünüz gibi bu da baharatı böyle. Seriyoruz baharatını. Serpiyoruz şöyle güzel şekilde. Böyle karıştırıyoruz. Elle karıştırıyoruz. Natur döner işte. Gördüğünüz natur döner budur.
Süt danası.
Hı?
Ustamız Recep Usta.
Ha? Görüyorsunuz. Natur döner.
Alemde bir numara.
Görüyorsunuz. Şimdi bunun bir de takılışını size göstereceğim. Nasıl takıldığını da.
Evet. %100 hakiki süt danası.
%100 süt danası işte gördüğünüz gibi süt danası. Öbür dönerlere benzemez bu. Hakiki süt danası bu.
Başla.
Evet, dönerimizi takmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi 45 kilo tamam. Az kaldı. Tamam olmak üzere bu kısa döner 45 kilo az kaldı. Görüyorsunuz.
Buradan da diğer
Buradan da bütün dönercilere meydan okuyorum. Kendine güvenen varsa gelir. Adresim belli.
Abo.
Frankfurt'ta kalıyorum. Ona göre. Baharatımızı da görüyorsunuz. Baharatımızı da görüyorsunuz. Bu da bizim baharatımız. Bitti. Baharatımızı da atıyoruz. Yemek isteyen varsa Dieburg'da Di dönere gelebilir. Afiyet olsun. Afiyet olsun sizlere. Evet, sarmaya geçiyoruz.
Abo! Abo! Abo!